Merhaba arkadaşlar. Çok sorulan bir konu. Motosiklet CarPlay bu yedi inç cihazlarda lastik basınç sensörünü e, sormuşsunuz nasıl kuruluyor diye. Buradan şimdi burada zaten gösteriyor, bakın sıfır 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 diyor. Buradan buna tıklıyorsunuz. Ön tarafa tıkladığınız zaman şuna tıklıyorsunuz. Confirm diyorsunuz. Onay. Dönmeye başlıyor. Dönmeye başlayınca burada bakın geldi. bir nokta dokuz. bir nokta dokuzmuş. Evet arkadaşlar, bakın bu da geldi. Bu da bir nokta sekiz. Zaten eşleşme başarılı diye burada ben e, o yazıyı gördüm. Bilmiyorum siz yakalayabildiniz mi? Bu şekilde lastik basınç sensör işlemimiz tamam. Şu anda bir, birisi bir nokta dokuz bar cinsinden. Bunu değiştirebiliyorsunuz burada. Ee, arkada bir nokta sekiz.